Projemiz yaklaşık bir aydır bitmiş bulunmakta. Ama projedeki bayanların çocukları buraya geldiği için onlar da sürekli oynamak istiyorlar. Salonun müsaitlik durumuna göre onlara da bazen antrenman veya maç planlayabiliyoruz.
Sabiha Hocam'la tanışmamla beraber çok güzel bir voleybol serüvenimiz başladı. Ben bu programa katıldığım için çok mutluyum ve bu programın devamında çocuklarımla beraber burada voleybola devam ediyorum. Gerçekten güzel bir atmosfer. Herkesin yaşamasını isterim.
Hani o ne kadar heyecanlıysa inanın ben ondan daha heyecanlıyım. Çünkü o şeyden böyle sahanın kenarından izlemek çok ayrı bir şey ama sahada olmak inanılmaz bir şey. Diyorum ya, onunla aynı heyecanı yaşamak, aynı duyguları yaşamak çok güzel.
Peki anne kız arasında tatlı bir rekabet var mı?
Tabii tabii var. Beğenmiyor beni. Atamıyorsun diyor. Anne manşet atamıyorsun diyor. Voleybol oynayamıyorsun diyor ama ben onun kadar genç değilim tabii, artık yaş ilerledi. Onun kadar güzel oynayamıyorum ama elimden geleni yapıyorum yani. Tatlı tatlı atışıp böyle şey yapıyoruz, devam ediyoruz.
Çok güzel. Her gün o geldiğinde ben de hazırlanıyorum onunla. Spor ayakkabılarımızı giyiyoruz, birlikte hazırlıyoruz, sularımızı hazırlıyoruz. Burada yani birlikte oynadığım için gurur duyuyorum hem kızımla böyle.
Peki bir tatlı rekabet oluyor mu anne kız arasında?
Aynen, balkonda çalışıyoruz. Mesela anne sen yapamadın ben yaptım diye birbirimizle yarış halinde oluyoruz.
Annemle oynamak çok güzel bir duygu. Annemle oynadığım zaman daha çok keyif alıyorum ve motivasyonum daha çok artıyor. Evet, çok mutlu etti. Hatta onu hep ben çalışalım birlikte, gel birlikte oynayalım diye onu hep motive etmeye çalışıyordum.
Evet, buraya bakıyoruz.